Bahu'yu çok seviyorum. Değil mi Alperen? Evet. Seviyorum. Muze, bu baba bu am am um ya ya. Abi bu abi bu ses neydi? Tamam, batıyorum.
Evet arkadaşlar, Talha ile Alperen'in evine geldim. Onlar beni evden geri göndermişlerdi, beni kandırmışlardı. Şimdi ben onlara bir kase şeker tuzağı kurdum. Talha ile Alperen şekere çok bayılıyormuş. Şimdi onlara gideyim bir kase şekeri kapıya bırakayım ve kaçayım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dikkatli olun. Belki bir gün sizin evinize de gelebilirim. Evet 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 şuraya. Şuraya bırakayım. Dur, buraya bırakayım şekeri. Böyle kapının önüne bırakayım. Hemen. Evet, şu şekerleri şuraya bırakayım arkadaşlar. Hop, evet evet. Şimdi kapıyı da çalıp kaçayım. Hemen sopamla bir kapıya vurayım. Bir daha vurayım.
Kitabı açayım da değilmiş batayım. Bizi şeker yapmış.
Kapat.
Bize şeker yapmış. Bir tane çift yiyeyim. Ben bu. Ama ben de şöyle. Bu ne? Aa, bir dakika bir bak. Ve bu.
Evet, ben de tüm çamaşırları katladım şimdi. O ses neydi ya? Arkadaşlar siz de o sesi duydunuz mu? Sanki tak diye bir ses geldi. Nereden geldi bu ses? Aa, kapı da kapalı. Mutfağın ışığı niye açık? Ben mutfağın ışığını kapatmıştım. Çocuklar mı açtı acaba? Talha, Alperen. Anneciğim tak diye bir ses geldi. Duydunuz mu?
Duymadı.
Nasıl duymadınız? Anneciğim bu şekerler ne? Nereden aldınız bunu siz?
Aa, şey, bir şey. Anne sen bu şekeri kapının önüne bir atmadın mı?
Hayır anneciğim, ben niye şeker vereyim bu saatte size? Kim bıraktı anneciğim?
Değil mi?
Anneciğim şunlara bak. Bunlar çok farklı şekerler. Bunları kaldırın anneciğim, yemeyin. Akşam akşam uyku saati geldi ama.
Ya anne. Lütfen bir tane.
Tamam o zaman bir tane yiyin. Ama bunu kim bıraktı? Gördünüz mü?
Görmedim.
Nasıl görmediniz anneciğim? Nasıl yiyorsunuz görmeden?
İşte bir de bir, bir de
Talha, anneciğim sana ne oluyor böyle?
Ya bu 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 bu.
Lan bu bu mu?
Ya anne.
Talha, Talha anneciğim ya. Ne oldu sana annem?
Yani Yardım et ya bu buya dönüştüm. Ya bu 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 bu. Anne.
Anneciğim ya sen bilmedin şekeri niye yiyorsun? Bak bu sihirli şekermiş.
Bilmiyorum anne ya bu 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 bu.
Ya anneciğim ben nasıl düzelteceğim şimdi sizi?
Bilmiyorum anne.
Ya anneciğim ya. İnanmıyorum, ne yapsam acaba? Ya Talha anneciğim koşma. Koşma, yerinde dur, şu gözlere bak ya.
Taşıyacağım. To taşıyacağım ya.
Ya ne kadar yaramaz bir labubu oldun sen.
Taşıyacağım ya.
Ya dur dedim sana.
Taşıyacağım.
Bak bak yaramaz labubu seni.
Taşıyacağım. Taşıyacağım ya ya yapayım taşıyacağım.
Anneciğim ama böyle koşunca şey yapamam ki, ben seni düzeltemem ki.
Tamam. Tamam duydum anne.
Tamam anneciğim, o zaman şey yapayım, seni sihirle düzelteyim. Bak kardeşin de labubuya dönüştü ya. İnanmıyorum size, bundan sonra bilmediğiniz şeker yemek yok, tamam mı?
Tamam.
Tamam o zaman anneciğim, şey yapayım anneciğim, ben şimdi seni sihirle geri dönüştüreyim, tamam mı? Hazır mısın? Bir, iki, üç. Aa, Talha anneciğim geldin.
Anne.
Evet anneciğim. Aa, anneciğim bir daha sakın o şekerlerden yeme. Bak sihirli şekermiş, tamam mı anneciğim?
Ama
Alperen. Alperen sana doluyor. Ne oluyor oğlum? Siz labubuya mı dönüşüyorsunuz yoksa?
ya bu bu bu.
<gasps> Labubu diyor. Alperen anneciğim iyi misin sen?
Evet.
İyi misin anneciğim?
Evet.
Anneciğim bak sen de kahverengi labubuya dönüşmüşsün. Seni de geri getireyim mi?
Evet.
Tamam anneciğim, seni de geri getiriyorum o zaman. Hazır mısın? Orada dur. Alperen, aa bak Alperen de koşmaya. Alperen dursana oğlum. Koşma dur. Alperen dursana. Duracağım mı anneciğim?
Evet.
Tamam orada dur bak bak şekere koşuyor, dur. Şekere koşma Alperen, bak kızıyorum ha. Dur orada. Bak bir de gözünü kaldırıyor bak şey yapmam için. Hemen seni geri dönüştürüyorum. Bir, iki, üç. Alperen anneciğim geri geldin. Alperen anneciğim hadi sen Alperen o şekerlerden uzak dur. Anneciğim hayır, sihirli şeker onlar. Alperen hayır dedim. Alperen Talha. Talha anneciğim sen ne yapıyorsun?
Anne.
Talha onlar sihirli dedim bak.
Anne ben. Anne beni.
Ay yemiş. İnanmıyorum. Alperen anneciğim dur sen yeme. Talha cezalısın, çabuk şuraya geç anneciğim sen.
Anne bana bir şey oluyor.
İnanmıyorum sana. Ya ben yeme dedim o kadar sana ama ya.
Ama
Talha anneciğim ya sen turuncu amangos oldun.
Ya anne çok üzgünüm.
Ya ben sana yeme demedim mi? Bak bir de yerinde duramıyor Nereye gidiyorsun? Buraya gelsene. Dur şurada.
Demeyeceğim, demeyeceğim.
Bak hala şekere gidiyorsun ya.
Demeyeceğim.
Anneciğim dur.
Aldım, tekrar yiyeceğim.
Dur şimdi seni düzelteyim. Durur musun lütfen?
Tekrar yiyeceğim.
Hayır anneciğim. Hani üzgündün sen?
Şey, şaka yaptım.
Ya ama bak ben üzülüyorum. Talha anneciğim bak ben üzülüyorum.
Şaka yaptım.
Lütfen yerinde. Tamam o zaman lütfen yerinde dur. O zaman şey yapayım, seni düzelteyim.
Tamam.
Tamam yerinde dur bir tanem.
Tamam.
Ha tam orada dur anneciğim, seni düzelteceğim. Tamam oğlum, bana bak oğlum.
Ya anne ben
Aa, acaba Among Us olduğun için mi bu kadar hareketlisin sen?
Evet.
Tamam anneciğim, seni de düzelteceğim. O zaman Talha hazır mısın anneciğim?
Anne ben de.
Bir, iki, üç. Anneciğim bak seni yeniden düzelttim.
Evet tamam, bir daha yemeyeceğim.
Tamam anneciğim bak öyle kalırsınız, bak bu sefer neye dönüşeceğinizi de bilmiyoruz.
Ben bu sefer yemeyeceğim anneciğim.
Tamam anneciğim hadi o şekerleri sen topla. Alperen ne yemiş Alperen? Ya anneciğim geç sen de çabuk şuraya. Geç otur şuraya. Ben size sihirli şekerler yasak demedim mi? Alperen bir şey oluyor sana anneciğim, sen de dönüşüyorsun. Aa! Alperen anneciğim sen de mor şeker mi yedin yoksa?
Ne? Evet.
Bak mor Among Us olmuşsun ya.
Evet.
Anneciğim ben yeme demedim mi o şekerden?
Yani ben bir adı ben izledim yemiyor.
Ya hala şeker yiyeceğim diye tutturuyor Talha ya. Şuna bakar mısın ya?
Evet.
Ya dursana bak. Bu da Talha senin gibi hareketli. Acaba bu Among Us'ların kendi özelliği mi bu kadar hareketlilik?
Evet.
Ay bunun yüzü çok korkunç Alperen, sen çok korkunç olmuşsun.
Evet otur.
Alperen hazır seni düzelteyim mi anneciğim?
Evet.
Hazır mısın, sıra sende?
Ben de soktum adıma.
Bir, iki, üç. Alperen anneciğim bak hala hareketlisin bak.
Anne.
Talha görüyor musun anneciğim bak tek Among Us'a özel bir şey değilmiş bu bak. Alperen'in kendi yaramazlığıymış. Söyle anneciğim.
Tadım ayağım tortu atmışım tortuda.
Korkudan altına bir şey diyeceksin. <laughs> Evet Alperen sen çok korkunçmuş Among Us olmuş. Çok korkunç bir Among Us olmuşsun ya.
Anne.
Talha suratına bakar mısın kardeşinin ya? Bir daha şeker yemeyeceğim tamam mı anneciğim? Bak sihirli şekermiş onlar.
Anne yedi.
Ay şeker. Bak görüyor musun? Neyse abin onu kaldırdı. Sakladın mı Talha sen şekerleri?
Evet hadi parti.
Onlar sihirli şeker anneciğim bak.
Parti parti parti.
Acaba size bu tuzağı kim kurdu anneciğim ya?
Parti.
Talha acaba e, acaba izleyicilerimiz biliyor mu?
Dum bu. Evet.
Arkadaşlar sizce bu tuzağı Talha ile Alperen'e kuran kim?
Evet.
Siz yorumlara yazın, biz bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Biz bilmiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sizin sayenizde belki biz de kim tuzak kurmuş öğreniriz değil mi anneciğim?
Evet. Evet arkadaşlar.
Siz de biliyorsanız hemen yazın kim tuzak kurmuş. O zaman Talha ne diyorduk anneciğim?
Kanalımıza abone olmayı, yapmayı Unutmayın parti.
Evet, parti. Siz de bizimle partileyin, değil mi anneciğim?
Evet, parti.
Parti.
Parti.